Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz mutlusunuzdur. Arkadaşlar, şimdiki açılım konumuz seni özledi mi? Seni özledi mi? Ee, ve bu sessizliği neden, ne yapmaya çalışıyor? Aklınızdaki kişi ne yapmaya çalışıyor? Sizi özledi mi ve ne yapmaya çalışıyor? Soruyoruz. Bu destemiz çok büyük. Hemen şöyle yayalım. Aslında çok detaylı bir e, deste, çok detaylı e, kartları var. E, nitekim ele avuca sığmıyor. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özledi mi ve ne yapmayı düşünüyor? Sizi özledi mi? Özlemek, kelime olarak bile söylemek şöyle bir insana hüzün veriyor değil mi? Özlemek. İnsan özü gibi bildiğini özleyebilir. Özünden bir parçayı özleyebilir. Sizi özü gibi gördü mü? Özü gibi bildi mi acaba? O yüzden de özledi mi? Bunları açalım. Öyle devam edelim. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özledi mi? Kendi e, güncel hayatımızda konuştuğum, e, konuştuğumuz insanların hep bir sohbeti var. İşte bekar erkeklerin söylediği işte ya işte e, doğru düzgün e, kadın, doğru düzgün kız e, yok diyorlar. İşte e, kız arkadaşlarımızla konuştuğumuzda onlar da doğru düzgün adam mı var e, diyorlar. Aslında her ikisi de haklı. E, her ikisi de e, aradığı özellikleri e, bulamıyorlar demek ki. Bulamayınca da haliyle bir e, sitem ediyorlar. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özlemiş mi? Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor. Yakında iletişime geçecek. Sorumuza ilk karttan cevap verdi. İlk karttan dedi ki e, sizden bir şans isteyecek, e, yanınıza gelmeyi planlıyor ve iletişime geçecek. Hemen ilk kartta bizim sorumuzun cevabını verdi. Ve dedi ki özlem ve arzulama. E, Sizi özü gibi gördü mü, sizi özünden bir parça olarak gördü mü ve özledi mi diye sordum. O da dedi ki evet, ben iletişime geçmek istiyorum ve e, özledim, çok arzuluyorum, görmek istiyorum dedi. Ve savaşçı kartıyla içindeki e, savaşçı harekete geçiyor. Sizin için savaşmaya ve aşk korkusunun üstesinden gelmeye hazırlanıyor. Yani sizin için bir mücadeleye girecek. Bu mücadele kendiyle girdiği bir mücadele de olabilir. Ee, ya da aranızdaki sorun, sıkıntı neyse onunla ilgili de olabilir. Kalp kırıklığı ve incinme. Aklınızdaki kişi diyor ki ben birazcık incindim. Birazcık incinmiş. Özledin mi ve ne yapmayı planlıyorsun sorusuna e, cevaplar veriyor ve mayalanma. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor, ivme kazanıyor. İletişime geçeceğinden, bir plan yaptığından bahsetmişti. Sizin için savaşacağından bahsetti. Ve şimdi de diyor ki e, yaptığı plan e, şu anda hazırlanıyor, hazır oluyor, mayalanıyor ve ivme kazanıyor. Yani yakında bir hareket, bir eylem kişiden görebilirsiniz arkadaşlar. Ve kendini bulma kartıyla kişi de <laughs> henüz tam olarak olgunlaşmamış taraflarının olduğunu, yaşı kaç olursa olsun, yaşı kaç olursa olsun e, henüz tam olarak olgunlaşmamış taraflarının olduğunu, kendini bulmaya çalıştığını söylüyor. Ve müzik. Kişi bazı e, şarkılar, e, bazı müzikler dinleyip dinleyip sizi hatırlıyor olabilir. Ve özledi mi sorusuna o kadar güzel bir yanıt verdi ki aşk karşılıklı olunca güzel değil mi arkadaşlar? Ve e, aklınızdaki insan da e, özledin mi sorusuna e, evet, seninle iletişime geçmek istiyorum, özledim tabii ki, arzuluyorum, senin için e, bir şeyler yapmak istiyorum, savaşmak istiyorum. Yalnız bir aramızda incinme durumu söz konusu. Ben bir şeyler planladım, şu anda planlarım mayalanma aşamasında dedi. Yalnız bazı olgunlaşmamış taraflarım var. Bunlar da zaman içinde olgunlaşacak inşallah dedi. Ve e, müzik e, kartıyla da dedi ki ben şu aralar şarkılar, türküler dinle, dinleyip dinleyip seni hayal ediyorum ve ve tutku ihtiras kartıyla seni çok arzuluyorum, seni çok istiyorum dedi. Yani size dokunmayı da çok özlemiş.
Doyumsuz kartıyla dindirilemez bir susuzluğu var. Sizden başka kimsenin tatmin edemeyeceği bir susuzluk. Sizi her geçen zaman daha fazla arzuluyor, daha fazla özlüyor. Bakın, aklınızdaki kişi e, o kadar özlüyor ki diyor ki benim bu özlemimi, bu hasretimi senden başka hiç kimse geçiremez. Benim bu o, dindirilemez e, susuzluğumu ancak sen e, dindirebilirsin diyor. Ve intikam. Bu kartın burada şimdi ne işi var? Şimdi bu kart buraya niye geldi? Bunu soracağız. Bu kart niye burada? Sanırım bu incinmeyle ilgili olabilir. Eğer aklınızdaki kişi bunca özlemesine rağmen sessiz kalıyorsa, iletişime geçmek istiyorum dedi çünkü. Sessiz kalıyorsa bu size karşı yapılmış olan bir misilleme olabilir arkadaşlar. Eğer siz aklınızdaki kişiye böyle uzak durduysanız, aranıza bir mesafe koyduysanız herhangi bir konu için, kişi de diyor ki aklınızdaki kişi şu anda diyor ki ben de bir misilleme yapıyorum, intikam alıyorum. Konuyu tekrar bir soralım. Güvenilirlik kartı, şeytan kartı, hayallere veda. Evet, e, e, tam söylediğim gibi e, aklınızdaki kişi diyor ki e, ben incindim, e, incindiğim için de şu anda e, intikam e, alıyorum. Bu e, almak istediğim intikam duygusundan dolayı, yani neyin intikamı? Misilleme yapıyormuş arkadaşlar. Hani dedi ya kendini bulmak, biraz ergen bir tavır. E, diyeceksiniz ki ya ne ergen adam gelmiş işte şu yaşına falan. E, diyor ya kendini bulma. Sizi taklit ediyor olabilir. Ee, evet, bakalım hmm, sorumuz neydi? Seni özledi mi? Ve seninle ilgili planları neler? Bir de konuşturma kartlarından da alalım. Seni özledi mi? Ve neler planlıyor seninle ilgili? Seni özledi mi? Ve neler planlıyor? Özlemek de aşka dair. Ee, insan zaten özleyemediği birini e, sevemez. Yani bu aslında ilişkide olduğunuz insanları sınamak için e, çok güzel bir yoldur. Yani araya mesafeler girince, görüşmeyince, konuşmayınca kişi sizi özlüyor mu, ulaşmaya çalışıyor mu, iletişim kurmaya çalışıyor mu?
Yani bu aslında çünkü seven insan çok fazla ayrı duramaz. E, tamam, mevzuya göre birkaç gün belki bir ayrılık olabilir ama öyle çok uzun uzadıya aylarca yıllarca seven insan çok fazla ayrı kalamaz. Aziz Allah. Rüyalarımda hep sen varsın. Ya aklınızdaki kişi e, böyle intikam almak amacıyla bir süre sanırım sessiz kalmayı tercih etti. Size bir misilleme yapmak istedi galiba. Çünkü kalbi kırılmış, incinmişmiş. E, o yüzden biraz e, sessiz kalmayı tercih etmiş olabilir. Ancak sizi o kadar özlemiş ki diyor ki ya rüyalarımda bile hep sen varsın. <laughs> Ve size de diyor ki halen beni sevdiğini biliyorum. Yani sizin sevginizden de emin bir insan ve diyor ki sana gelmeyi çok istedim. Aklınızdaki kişiye sorumuz neydi? Dedik ki sen özledin mi? Özledin mi? O da dedi ki çok çok özledim. O, o kadar özledim ki iletişim kurmak istiyorum. Senin için savaşmayı göze alabilirim. Yalnız şu anda e, bir incin, incindim, kırıldım, darıldım. Aranızda bir incinme mevzusu var. Siz de incinmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de incinmiş olabilir. E, diyor ki bazı planlarım var. Bu planlarım mayalanma aşamasında olmak üzere. Eksik taraflarımı hani senin e, beğenmediğin, bu videoyu izleyen, izleyen arkadaşım, aklınızdaki kişide neyi beğenmiyorsanız ben onların diyor tek tek farkına varmaya başlıyorum. Ee, dinlediğim müziklerde, şarkılarda hep seni düşünüyorum, seni arzuluyorum tutku ve ihtiras kartıyla dedi. Ee, ve rüyalarımdasın, e, sizin de aklınızdaki kişiyi sevdiğini, sevdiğinizi biliyor ve diyor ki ben çok gelmek istiyorum artık, e, sana kavuşmak istiyorum. Yalnız şu aralarda bir yoğunluğu varmış. Diyor ki şu aralar o kadar yoğunum, e, o kadar uğraşmam gereken e, mevzular var ki kendime bile ayıracak zamanım yok. Hangi konuda bu kadar meşgulsün? Konu ne? Konu nedir? Kupa Kraliçesi. Hayır arkadaşlar, bu tamamen şey, böyle yoğunmuş gibi davranıyor. Hani çok meşgulüm, çok işim var, gücüm var. Ee, tamamen siz onu merak edin. Tamamen siz onu merak edin diye siz e, sizin dikkatinizi çekmek e, için yapılan hareketler bunlar. Yani bu yoğunum e, işte o yüzden e, sizi bekletiyorsa, bir sessizliğe bürünmüşse e, tamamen bir manipülasyon. Kendisi sizi çok özlemiş. E, her türlü hem arzu ve tutku e, açısından hem de kalbi olarak sizi çok özlemiş.
Hiç kimse senin gibi olamaz, o kadar eminim ki. Sizin yerinizi hiç kimsenin dolduramayacağını kişi biliyor. Diyor ki senin yerini hiç kimse dolduramaz, ben bunu biliyorum. Demek ki kişiye ne kadar güzel bir sevgi sundunuz ki, ne kadar güzel bir aşkla aklınızdaki kişiyi beslediniz ki, kişi hem sizi özlüyor, hem sizin için bir şeyler yapma, çabalama aşamasında, hem de diyor ki sen gidersen, sen hayatımda olmazsan hiç kimse senin gibi olamayacak, ben bunu biliyorum diyor. Aklınızdaki kişi sizi özlemiş mi arkadaşlar? Evet, çok özlemiş. Aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş. Bakalım ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Şöyle bize biraz planlarından, gelecek planlarından bahsetsen, ne yapmayı düşünüyorsun? Çok da kurnazmış. Çok da kurnazmış. Aklınızdaki kişi çok da kurnaz. Evet. Bakalım şöyle. Evet. Tek tek okuyalım. Kadehlerin ası, aşk şarabıyla sarhoş oldum. Aklınızdaki kişi şu anda iletişimsiz e, olduğunuz için sizi çok özlemiş, çok arzuluyor. E, rüyalarında dahi sizi görecek kadar sizi düşünüyor. Diyor ki aşk şarabıyla sarhoş oldum. Bakalım kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur. Yani şu anda size kavuşamadığı için, şu anda sizinle iletişimde olamadığı için, size dokunamadığı için, size olan hasretini gideremediği için diyor ki yürek acısı gibi acı yoktur. Yani sizin özleminizi, hasretinizi çok derinden hisseden bir aklınızdaki kişi var. Kadehlerin sekizlisi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhunuzun kulağında çalıyor. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu kulağınızda çalıyor. Yani e, kavuşma, e, barışma zamanınız gelmiş. Aranızdaki bu kalp kırıklığı ve incinme mevzusu her neyse artık kişi e, bu mevzuları e, bir kenara bırakıp e, size kavuşmayı, kesinlikle size e, ulaşmayı düşünüyor ve şeytan kartıyla suçlunun kendisi olduğunun da farkında. Diyor ki evet, suçlu benim.
Suçlunun kendisi olduğunu biliyor ve hakikat, dinarların asıyla, hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu. Hmm. Hakikat iç varlığımızın altını, altın, altını ortaya çıksın diye e, sıcağı ve soğuğu e, dayatır diyor. Bu kart ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani diyor ki e, sizin şu anda yaşadığınız süreç birbirinizin kıymetinizi anlamanız içindi. Yani e, bu özlem, bu hasret, bu ayrılık birbirinizin değerini, kıymetini bilmeniz içindi. Dinarların asıyla. Evet, özledin mi sorusuna yeteri kadar cevap verdi. Ne yapacaksın dedim. O da dedi ki ben aşk şarabıyla sarhoş olmuşum. E, Yüreğimde bu aşkın acısını şu anda yaşıyorum. Neden? Çünkü seni çok özledim. Kadehlerin sekizlisiyle ben mutlaka sana kavuşmak durumundayım. Ne yapıp yapıp bir şekilde ben sana kavuşacağım. Seninle iletişime geçeceğim. Sana bu arzu ve ihtiras kartı da burada. Sen olmadan mutlu olamıyorum. Tamam, suçlu benim. Hatalarımın farkındayım diyor. Ve e, dinarların e, asıyla da bu yaşadığınız e, şu sürecin faydasını gösteriyor. Diyor ki her ikiniz de birbirinizin kıymetini çok iyi anladınız bu süreçte. Peki ortak enerji içinde e, sorumuza çok aleni, çok net cevaplar verdi e, aklınızdaki kişi. O zaman ortak enerji içinde şu alev destemizi alalım. Alev destesinden karşılıklı olarak her ikinizin de ortak duygusu nedir? Ortak duygu. Ortak duygunuz. İkiniz de e, korkuyorsunuz. Neden korkuyorsunuz? Neden? Neden korkuyorsun? Hmm. İkiniz de gurur ve kibir yapmış olabilirsiniz. Yani işte sen haklısın, ben haklıyım ya da aranızda geçen mevzu her neyse. E, yani gururum kırılır mı, incinir miyim e, gibi korkularınız, kaygılarınız var. Her ikiniz de e, kendinizi geri çekiyor olabilirsiniz. Bakın yine aynı kartı veriyor. Tasa. Tamam. E, her ikiniz de birbirinize karşı bir e, kaygı hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki hani ilk adımı ben atarsam e, ne cevap verir? Şöyle mi olur, böyle mi olur? Bir korku, kaygı yaşıyorsunuz. Ama bu korku ve kaygıyı e, nihayetinde bırakacaksınız.
Şu anda e, bu korkulardan kurtulsam mı, kurtulmasam mı, e, gitsem mi, gitmesem mi, arasam mı, aramasam mı gibi çelişkiler yaşıyorsunuz her ikiniz de. Ortak enerji kartları. <laughs> Her ikiniz de e, dedim ve ahenk kartı geldi. Siz e, duygusal olarak da hisleriniz de birbiriyle çok uyumlu. Yani biriniz tedirginlik hissettiğinde diğeriniz de tedirginlik hissediyor. Biriniz özlem hissettiğinizde diğeriniz de özlem hissediyor. Biriniz e, bu özlemden dolayı acı çektiğinizde diğeriniz de aynı şekilde acı çekiyor. Evet. Ve her ikiniz de diyorsunuz ki e, ortak enerji olsun diye çektik bu kartları. Ve her ikiniz de diyorsunuz ki yani birbiriniz olmadan, sizin için aklınızdaki kişi olmadan, aklınızdaki kişi için de siz olmadan kendinizi boşlukta ve bir hiç gibi hissediyorsunuz. Her ikiniz için de. Bu yaşadığınız deneyim, bu kırgınlıktan kaynaklanan iletişimsizlik ve özlem duygusu her ikiniz için de bir deneyim, bir tecrübe olmuş arkadaşlar. Ve zaman kartıyla da okuyalım bu kartı. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme. Yani her ikiniz de birbirinize kavuşmak için, birbirinize ulaşmak için doğru zamanı bekliyorsunuz. Aşkınız baki mi? Baki. Kişi sizi seviyor mu? Seviyor. Kişi sizi özlüyor mu? Arzuluyor mu? Evet. Her ikiniz de aynı duyguları e, taşıyorsunuz. Aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Ama her ikiniz de her nedense galiba her ikiniz de inat yapmış durumda olabilirsiniz. Siz diyorsunuz ki o arasın, o diyor ki o arasın. Hani ilk adımı sen at, ben at gibi korkularınız, kaygılarınız olabilir. Hani ben adım atarsam ya o e, bana istediğim cevapları vermezse, e, her ikiniz de aynı şeyleri e, tasasını yaşıyorsunuz. Demek ki her ikiniz de kendi e, yani bu biraz da ego gibidir. E, kendi egolarınıza çok değer veren insanlar olabilirsiniz. Bu normal. Aşkta ara ara olur e, bu duygu. Ama bu duyguyu <clears throat> ama bu duyguyu, bu tasa, korku, kaygı duygusunu her ikiniz de geride bırakacaksınız. Bu kararsızlığı geride bırakacak bir uyuma, ahenge geleceksiniz. Çünkü ayrıyken her ikiniz de birbirinizi, her ikiniz de birbirinizden ayrıyken kendinizi bir hiç gibi boşlukta hissediyorsunuz. Ve bu deneyim her ikiniz için de zorlayıcı olmuş. Bu hasret, bu özlem her ikiniz için de zorlayıcı olmuş. Ve her ikiniz de kavuşmak için doğru zamanı bekliyorsunuz. Peki doğru zaman ne zaman?
Bu her e, ikisi de birbirini özleyen, kavuşmak isteyen, bir an evvel iletişime geçmek, dokunmak isteyen çiftimiz için, bu izleyen arkadaşlarım için soruyorum. Doğru zaman ne zaman? Ne zaman doğru zaman? İki ay çok uzun değil mi? İki ay dedi. Yani ikili vakitler diyelim biz buna. İki ay diyor. İki ay okuyabiliyor musunuz? İki ay. Ama e, iki ay bence çok uzun bir süre. İkili vakitler olarak bunu e, düzeltelim. Evet, ikili vakitler olarak bunu düzeltelim. İkili vakitler olsun. Çünkü iki ay benim gibi e, sabırsız bir insan için çok uzun bir süre. Ben iki ayda çatlarım. İki ay kimse kimseyi beklemesin zaten. İki ay ne? İnsan ömrü ne kadar ki zaten? O kadar olmasın. <laughs> Yani ben tez canlı bir insanım. E, ama tabii siz e, bayağı kaygılarınız, korkularınız varmış. Eğer iki ay e, ben beklerim diyorsanız e, tabii ki bekleyebilirsiniz. Veya uygun zaman ne zaman diye sordum. İkili vakitler diyelim. İkili vakitler uygun. Zaten her ikiniz de özlemişsiniz. Her ikiniz de kavuşmanın e, özlemiyle yaşıyorsunuz. Bakalım e, kişi mi ilk adım atacak, e, siz mi? Bana bir geri dönüş yaparsınız. Bu açılım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.